Nevşehir'de Kabukçuoğlu ailesinin acı günü var. Nevşehir'de Kabukçuoğlu ailesinin acı günü var. Kozaklı ilçesine bağlı Kanlıca Köyü halkından Rasim Kabukçuoğlu oğlu Hava Kıdemli Başçavuş Coşkun Kabukçuoğlu geçirmiş olduğu rahatsızlıktan dolayı vefat etti. Merhumun cenazesi Cuma namazına mütakiben Kayseri Hulusi Akar Camii'nde kılınan cenaze namazı sonrası Kayseri Asri Mezarlığı'nda defnedildi. Nevşehir Anadolu RTV olarak merhuma Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine başsağlığı dileriz.